Ağrı Milletvekili Abdullah Koç. Sayın, Sayın Koç geliyor musunuz? Sayın milletvekilleri. Sayın millet, bir dakika. Sayın milletvekilleri. Genel kurulun çalışma düzenini ve huzurunu bozucu döviz, pankart, benzeri materyal getirmek ve kullanmak meclisten geçici çıkartma kararına beni mecbur etmeyin. Buyurun Sayın Koç. Sayın Koç buyurun. Buyurun ya, buyurun, söz vermedim.
Yeniden başlayabilir misin? Yeniden.
Buyurun.
Yeniden başlayabilir misin?
Açın, açın.
Sayın Başkan, değerli halkımız, sizleri selamlıyorum. Adalet Bakanlığı'nın bütçesi üzerinde söz almış bulunmaktayım. Adaletin olmadığı, hukuksuzlukların, cezasızlıkların ayyuka çıktığı bir bakanlığın bütçesinden bahsetmek istiyorum. İçişleri Bakanlığı, istihbarat örgütleri, yürütmenin diğer aktörleri tarafından sürekli siyasi iktidarların müdahalesi alanı haline gelmesi nedeniyle de ne yazık ki adalet anlamında birçok olumsuz uygulamalarıyla gündeme gelen bir bakanlıktan bahsediyorum. Adalet reform paketi ile sözüm ona hak ve özgürlüklerin korunması ve geliştirilmesi, yargı bağımsızlığı, tarafsızlığı ve şeffaflığının geliştirilmesi, ceza adalet sisteminin etkinliğinin artırılması gibi hedefleriyle ortaya çıkan bir bakanlıktan bahsediyorum. Birçok toplumsal kesimi heyecanlandıran bu strateji peki gerçekleşebildi mi? Tabii ki gerçekleşmedi. Daha birinci yargı paketi ile birlikte valilere olağanüstü yetkiler tanındı. Kişi hak ve hürriyetleri kısıtlandı. O hal yasaları kalıcı hale getirildi. Demokrasiye dair ne varsa bir bir geri alındı. Siyasi partiler, sivil toplum örgütleri, üniversitelere dair kısıtlamalar bir bir sıralandı ve tek adam rejiminin tahakkümü sağlandı. Devamıyla paketlerde bütün dünyayı sarsan, kasıp kavuran ve pandemi olarak ilan edilen süreçte herkes risk altındayken Birleşmiş Milletler cezaevlerinin boşaltılması çağrısında bulunduğu bir süreçte İçişleri Bakanlığı fırsattan istifade ederek kayyum operasyonları yapıp partimize yönelik siyasi soykırım politikalarıyla cezaevlerini toplama kampları haline getirdi.
Birleşmiş Milletler'in hasta ve yaşlı tutsakların derhal serbest bırakılması çağrısına rağmen mevcut iktidarın soykırım operasyonları artan oranda devam etti. İnfaz yasası ile anayasanın eşitlik ilkesi çiğnenmiş, infazda adalet sistemi hiçe sayılarak suç örgütleri, cinsel istismar suçları, uyuşturucu suçları, çocuğa karşı işlenen suçlarda tutuklu hükümlü olanlar tahliye edilmiş ve siyasi mahpusların tamamı ikinci kez cezalandırılmıştır. Muhalif ve düşünce açıklaması yapan aktivist, gazeteci, yazar, avukat, siyasetçi, belediye eş başkanları rehin tutulmaya devam edilmiştir. Anayasayla koruma altına alan kurumların örgütlenme hakkı düzenleyen ve İçişleri Bakanlığı'na, derneklere ve sivil toplum örgütlerine müdahale etme yetkisi tanınmıştır. Devlet mafya ilişkileri, yargı siyaset ilişkisi, ilişkisi ayyuka çıkmış, bu iddialara karşın soruşturma dair hiçbir işlem yapılmamıştır. Toplumsal davalarda cinsel istismar davaları, siyasi cinayetler ve Deniz Poyraz davası, Tahir Elçin davası ve cinayetleri ortadayken adalet sağlanmadı ve etkili bir yargılama ne yazık ki yapılmadı. Emine Şenyaşar mağdur olmasına rağmen on kez ifadeye çağrıldı. İfade tutanaklarında faili meçhul kasten adam öldürme olarak geçti. Yargı paketiyle kamu görevlilerinin işkence yaptığına dair soruşturmalarda somut delil şartı getirildi. Tecrit politikaları kanunsuz bir şekilde ülkenin her alanına yaygın hale getirildi. İmralı cezaevinde sekiz yıl aradan sonra en son Sayın Öcalan yedi Ağustos iki bin on dokuz tarihinde avukatlarıyla görüşebildi. Avukatları her hafta iki kez olmak üzere Bursa Ceza İnfaz Hakimliğine başvuru yapmakta ama infaz hakimliği avukatlarına herhangi bir gerekçe göstermeden görüştürme taleplerini reddetmektedir. on altı Mayıs iki bin on dokuz tarihinde Sayın Bakan, sizin aynen Öcalan'la görüşmeyle ilgili olan beyanatınızda diyorsunuz ki, hükümlerin avukatlarıyla konuşması kanuni bir haktır. Daha önce verilen kısıtlama kararı vardı. Görüşme yasağına ilişkin bir karar, kararlar vardı, onlar kaldırıldı. Görüşme imkanı getirildi diyorsunuz. Peki görüşme hakkı neden hala engelleniyor ve bu tecrit devam ediyor? Bu konuda halka açıklama yapmak durumundasınız. İnsan Hakları Derneği ve Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın verilerine göre sadece on bir ayda elli dokuz gazeteci cezaevinde. dokuz yüz on beş, dokuz yüz on beş kişi hakkında işkence yaptığına dair başvuru söz konusu. yüz elli sekiz basın yayın kuruluşu ve internet sitesi hakkında erişim yasağı uygulandı. İfade Özgürlüğü Derneği'nin Mayıs iki bin yirmi verilerine göre yüz binlerce sosyal medya sayfası veya ağ sağlayıcısı yasaklar getirildi. doksan sekiz bin yedi yüz on dört hesaba inceleme yapıldı sadece on bir ayda.
Sınır tanımayan gazeteciler örgütünün iki bin yirmi Dünya Basın Özgürlüğü Endeksine göre Türkiye yüz seksen ülke sıralamasında yüz elli dördüncü sırada. Mevcut iktidarın politikalarıyla ülke yoksullaşmış ve artık geniş halk kitleleri açısından yaşam çekilmez bir hal almıştır. Güvenlikçi politikaların hakim olduğu ve hukuki güvenlik ortamının olmaması bütün bu ortamların doğurduğu bir alan haline gelmiştir. Adaletin olmadığı bir ülkenin karşı karşıya kaldığı gerçeklik ne yazık ki budur. Adaletsizlik anlayışı hukuksuz, e, hukuksuzluk emekçilerin sabit gelirlerinin halkın daha da yoksullaşmasına, gelir dağılımı adaletsizliğin daha da artmasına ve işsizliğin artmasına neden olmuştur. Sayın Bakan, bütün soruşturma ve operasyonlar İçişleri Bakanı tarafından yapılmaktadır. İçişleri Bakanı her gün burada suç işlemekte ve mevcut olan adaleti tanımadığını beyan etmektedir. Bütün bunlara rağmen siz adaleti ne şekilde sağlayacaksınız? Bu iktidarın bakış açısı muhalefeti bastırma, düşünce hürriyetini kısıtlama ve özgürlükleri sınırlandırma üzerinde kurgulanmıştır. Sayın Bakan, bakın siz bütün konuşmalarınızda zannedersiniz ki Sayın Bakan Almanya, Fransa ve İsviçre, İsviçre'nin devlet Adalet Bakanıymış gibi konuşmalar yapıyorsunuz. Muhtemelen bu akşam da konuşmanızı bu meyanda yapacaksınız. Fakat şunu belirte, belirtmek isterim ki bir Kobani Kumpas davası söz konusu. Bu Kobani Kumpas davasına neden müdahale ettiniz? Neden müdahale ediyorsunuz? Peki mevcut olan heyeti neden değiştirdiniz? Bu konuda bir açıklama yapmak zorundasınız değerli bakan. Cumhurbaşkanı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını tanımadığını söylüyor. Buna rağmen siz nasıl peki bir adaleti gerçekleştireceksiniz? Sağlık Bakanı suç işliyor ve soruşturmaların tamamının alt zemini hazırlıyor. Buna rağmen siz nasıl adalet sağlayacaksınız? Bu, bu konularda halka açıklama yapmak durumundasınız. Bakın toplumun yarısından fazlasını fişlediniz. Sadece on bir ayda yirmi altı bin iki yüz yirmi beş kişi hakkında soruşturma başlattınız Sayın Bakan. Peki bunlar ortadayken sizin bu paketler bu topluma ne getirdi? Bu topluma sadece sadece, sadece cezaevlerini reva gördünüz Sayın Bakan. Bunca hukuksuzluğa rağmen nasıl bütçe talebinde bulunuyorsunuz Sayın Bakan? Peki ben size sormak istiyorum.
Buyurun, buyurun toparlayın.
Sayın Bakan, bu bütçe ile halkın parasını aldığınız zaman peki Musa Anter'in dosyasını ve davasında adalet olacak mı? Bu bütçeyle ilgili Sayın Bakan Ceylan Önkol adalet bulacak mı? Sayın Bakan Roboski katliamı adalet bulacak mı? Sayın Bakan Deniz Poyraz katliamı adalet bulacak mı? Bunları size sormak istiyorum Sayın Bakan. Kandıra cezaevinde yaşamını yitiren Garibe Gezer cinsel saldırıya uğradı ve işkenceye maruz kaldı. Bu konuda adalet bulacak mı Sayın Bakan? Sayın Bakan, bakın Osman Şipan Çatak'ta helikopterden atılan Osman Şipan ve ağır yaralanan Osman Şipan hakkında dava açıldı. Buna sebep olan ve bu suçu işleyen kişiler hakkında bir soruşturma olacak mı ve bu konuda adalet sağlanacak mı? Bu nedenle siz bu adaleti getirmeyeceksiniz, biz de size şimdiden hayır diyoruz.